11. soru. Fx fonksiyonu için verilen yargılardan kaç tanesi doğrudur? Birinci öncüle baktım. X'e soldan yaklaş diyor. Sıfırın solundan yaklaş diyor. Sıfırın solu için şurayı kullanacağım. Burada x yerine 0 yazdığımda 0 artı 2'den cevabım 2 geldi. Birinci öncül doğru. İkinci öncüle bakıyorum. 2'ye sağdan yaklaş diyor. Yani 2'den büyük tarafı kullanacağım. O yüzden burayı kullanıyorum. 2'nin karesi eksi 3. Yani 4 eksi 3'ten sonuç 1 geldi. İkinci öncül de doğru. Üçüncü öncül x eşittir 0'da f süreklidir diyor. X'in kritik nokta olduğu noktalar burası ve burası. O zaman burada her iki tarafa da x yerine 0 koyuyorum. X yerine 0 koydum. 0 artı 2'den 2 geldi. X yerine 0 koydum. 0 eksi 1'den eksi 1 geldi. Sağdan ve soldan limitler birbirine eşit çıkmadığı için burada limit bile yoktur. O yüzden sürekli değildir. Üçüncü öncül yanlış. Dördüncü öncüle bakıyorum. X eşittir 2'de f süreklidir diyor. X'in kritik nokta olduğu bir burası var, bir de burası var. O zaman burada da x yerine 2 koyalım sırayla. Soldan yaklaşırken 2 eksi 1'den limitimin değeri 1 geldi. Sağdan yaklaşırken 2'nin karesi eksi 1'den 4 eksi, daha doğrusu pardon 3 olacak burası. 4 eksi 3'ten cevabım 1 geldi. Sağdan ve soldan limitler birbirine eşit. Tanımlı olduğu noktada burası zaten çünkü küçük eşit diyor. Bu da 1'e eşit. Tanımlı olduğu nokta ile limitinin olduğu nokta birbirine eşitse o noktada süreklidir diyorum. Dördüncü öncül de doğrudur. 3 ifade doğrudur. Cevabım D şıkkıdır.